Son günlerde Türkiye gündemine bomba gibi düşen bir iddia, magazin dünyasını ve sosyal medyayı derinden sarstı. Lüks ve şatafatlı yaşam tarzlarıyla adından sıkça söz ettiren Polat ailesinin bir ferdi olan Sıla Doğu'nun intihar girişiminde bulunduğu iddiaları sosyal medyada hızla yayıldı. Bu iddiaların kaynağı Sıla Doğu'nun falcısına attığı öne sürülen mesajlar oldu. Ancak iddiaların ardından ailenin avukatı ve bizzat Dilan Polat'ın yaptığı açıklamalar kafaları iyice karıştırdı. Peki bu kafa karıştırıcı olayın perde arkasında neler yaşandı? İşte tüm detaylar. İntihar ediyorum, ilaç içtim. Gecenin karanlığında atılan mesajlar. İddiaların fitilini ateşleyen gelişme, sosyal medya fenomeni Edit Jabla'nın yaptığı bir paylaşımla başladı. Bu paylaşıma göre Sıla Doğu'nun sürekli irtibat halinde olduğu ve güvendiği falcısı gece saat dört civarında Sıla'dan bir mesaj aldı. Mesajda "İntihar ediyorum, ilaç içtim, hakkını helal et" gibi endişe verici ifadeler yer alıyordu. Falcı bu mesaj karşısında büyük bir endişeye kapıldı ve uzun süre Sıla Doğu'ya ulaşamadı. Falcı sosyal medya hesabından bu durumu takipçileriyle paylaştı ve onlardan yardım istedi. Bu paylaşım kısa sürede binlerce etkileşim alarak hızla yayıldı. Dilan Polat'tan ilk açıklama geldi. Gerçek ortaya çıktı. İddiaların sosyal medyada fırtına gibi yayılmasının ardından gözler Dilan Polat'a çevrildi. Olayı öğrenen Dilan Polat, ablası Sıla Doğu ile iletişime geçmeye çalıştı. İletişime geçildikten sonra ortaya çıkan tablo endişeli bekleyişi sona erdirdi.
Sin.
Yanana kadar şey yapma.
Uyuyor. Ha tamam. Tamam abla tamam. Sabah onda uyudu. Tamam abla tamam. Tamam abla. Tamam abla tamam. Sağ ol. Kapalı telefon. Tamam abla sağ ol. Hadi bay bay. Tamam tamam hadi bay bay. Ay Sıla bir tane hesaba mesaj atmış, ben ilaç içeceğim falan filan diye, beynimden aşağı kaynar sular boşaldı. Zühre ablayı aradım. Yok uyuyor dedi, sabah onda uyudu. Bak elim ayağım titriyor. Ay Sıla niye böyle şeyler yapıyorsun? Allah'ım gerçekten bu aileye huzur, sağlık ver ya. Akıl sağlığı ver hepimize ya. Mesaj atmış ben ilaç içiyorum diye.
Dilan Polat'ın aldığı bilgilere göre ablası Sıla Doğu'nun intihar ettiği yönündeki iddialar gerçeği yansıtmıyordu. Sabah saatlerinde evinde uyumakta olan Sıla Doğu'nun telefonuna evde çalışan yardımcıları cevap vermişti. Bu bilgi tüm iddiaların asılsız olduğunu ortaya koydu. Bu açıklama hem Sıla Doğu'nun yakın çevresinin hem de olayı merakla takip eden kamuoyunun rahat bir nefes almasını sağladı. Sonuç olarak Sıla Doğu'nun intihar girişiminde bulunduğu iddiaları Dilan Polat ve avukatının açıklamalarıyla yalanlandı. Gecenin karanlığında yayılan bir mesajla başlayan bu endişe verici süreç, Sıla Doğu'nun sağlık durumunun iyi olduğu ve iddiaların gerçeği yansıtmadığı bilgisiyle son buldu.
No, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive.